Alt R, Disk, Windows D, Folder View.
Merhaba arkadaşlar, Sarper Erkan ben. Yeni bir anlatımla daha sizlerle birlikteyiz. www.uygulamaakademisi.com ve Uygulama Akademisi YouTube kanalım için hazırlamış olduğum yeni bir anlatımda sizlerle Windows üzerinde mobil cihazınızı nasıl yansıtabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi bunun için ilk yapılması gereken olay bilgisayarınızda kablosuz ekran uygulamasının etkin hale getirilmesi gerekmekte. Bir zamanlar kablosuz ekran uygulaması Windows 10'un önceki versiyonlarında halihazırda gelirken artık sizin onu etkinleştirmeniz gerekecektir. Özellik olarak eklemeniz gerekecektir. Bunun için yapılması gereken ayarlara gidiyoruz.
İçerik menüsü. Dola A, Y, A, L, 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 Enter. İçerik menüsü. Dola menü yazınız. A, Y, A, L, L, A, L, L, Enter. Menüler kapatıldı. Ayarlar. Arama kutusu. Bir liste kutusu.
Daha sonra uygulamalara gidiyoruz.
U. Uygulamalar. 6-10 Enter. 56 uygulama.
Daha sonra burada
Uygulamalar liste kutusu. Seçildi. Varsayılan uygulamalar. Seçildi. Uygulamalar, uygulamalar ve özellikler. Uygulamaların alınacağı yeri, uygulamalar ve özellikler. İsteğe bağlı özel, uygulama yürütme diğer alt, arama kutu, uygulamaların alınacağı, uygulamalar liste kutusu. Arama kutusu, 1 ay, uygulamalar liste kutusu. Seçildi. Uygulamalar ve özellikler. Varsayılan çevrim dışı, web siteleri, video kayıtta, başlangıç. Video, çev, var, seç, ev düğmesi. Uygulamalar liste kutusu. Seçildi. Uygulamalar, uygulamalar ve özellikler.
özellik ekleyi bulacağız.
Uygulamaların alınacağı yeri seçin. Uygulamaları yalnızca Microsoft Store'dan yük. Uygulamalar ve özellikler. İsteğe bağlı özellikler link.
Evet, isteğe bağlı özelliklere tıklayacağız.
Uygulama yürütme diğer alt, isteğe bağlı boşluk. İsteğe bağlı özellik ekle düğmesi.
Ve daha sonra
İsteğe bağlı özellik geçmişini, yüklü özellikler. Yüklü isteğe bağlı bir özellik, sıralama ölçütü, A düğmesi. Liste kutusu. Adım kaydet, internet
burada kablosuz ekranı bulacağız ve enterlayacağız.
ekle. Kablosuz ekran.
Daha sonra kablosuz ekran özelliği gelecek arkadaşlar. Şimdi bu ekranı kapatalım. Peki nasıl ulaşacağız bu özelliğe?
Alt F4.
Başlata basıyoruz
İçerik menüsü. Menü yazınız B, A, yumuşak G, B, L, A, N.
ve bağlan diyoruz.
Lan. Uzak masa, bağlan, B.
Bağlan dedikten sonra
Enter. Menüler kapatıldı. Görev çubuğu. Bağlan, bağlan.
telefonunuzdan kablosuz ekrana gidebilirsiniz ya da Samsung bir cihaza sahipseniz
16.06. Ana sayfa düğme.
şu komutu verebilirsiniz.
Giriş ekranı 1.
Open Smart View. Hey Bixby,
Yenihaberler.com bildirimi yüksek. Close Bixby.
Open Smart View.
Smart View.
Evet, Smart View'la şimdi bağlanacağım.
Smart, diğer telefon sağı gösteren o aşama çubuğu konum, desktop 16. Smart View ile yansıtma başlatın. Smart View ile yansıtma, iptal, şimdi başlat. Smart View.
Evet, ekrana gelecek.
Smart, giriş, yeni Android sistemi bildirimi fiziksel klavye yapılandırın dili ve düzeni seçmek için, uygulama, hava. Geçerli konum, Antalya, mevcut, hava.
Evet, şu an artık ekranda.
Pekala arkadaşlar, şimdi bunu kapatalım ve
Alt F4. Resimler. Meeting Controls. 1 öğe.
bir sonraki anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Uygulama Akademisi YouTube kanalını takip almayı, bildirimleri etkinleştirmeyi ve diğer projemiz olan Engelsiz Android YouTube kanalında takip almayı unutmayın arkadaşlar.